Balkon Keyfinden herkese merhaba. Bugün birçoğumuzun evinde bakmaktan keyif duyduğu orkidelerle geldim. Hatta şöyle serzenişler duyar gibiyim. Ay, orkidelerim bir coştu bir coştu, çiçeklerine bakmaya doyamıyorum. Ya da tam tersi olabilir tabii ki. Orkidelerime her şeyi yapıyorum, bütün besinleri veriyorum ama bir türlü çiçek açmıyor diyen bir grup da var. Bunun sebebi orkideler çok narin, hassas ve bir o kadar da bakımı ile ilgili püf noktaları olan tropik bitkilerdir. İşte her şey aslında buradan kaynaklanıyor. Tropik bir bitki olmasından. Çünkü herkesin ev ortamı birbirinden farklı olduğu için orkidelerin alışkın olduğu o tropik ortamı bir türlü evimizde yakalayamıyoruz. Kimleri belki hafif de olsa yaklaşsa da bu ortama onlar güzel serzenişlerde bulunabiliyor. Ama bazılarımız için bu maalesef ki güzel olmuyor. Bugün ben sizlere bu orkidelerle ilgili, işte bakımıyla ilgili püf noktaları hakkında küçük bilgiler vermek istiyorum. Önce şundan başlamak istiyorum. Orkideler tropik bir hava bitkisidir dedim ve epifit bir bitkidir. Epifit ne demektir? Bitkiler ağaçların, tropik ortamlarda tabii ki ağaçların gövdelerine kökleriyle yapışarak yaşamlarını devam ettiren bitkilerdir. Asla asalak değillerdir. Asalak değil de ki o yapıştığı ağaçlara da hiçbir şekilde zarar vermezler. Yapışarak, orada tutunarak kökleriyle kendi besin ve hava ihtiyaçlarını karşılarlar. Hadi gelin şimdi birlikte orkidelerin bu güzel bakımlarıyla ilgili bilgileri size tek tek anlatayım. Orkidelerimizi ben şimdi böyle masanın üzerine alıp size tüm detayları anlatmak istiyorum ve hatta şöyle kendi o seramik kaplarından çıkartalım. Seramik kapları da şöyle göstermek istiyorum. Böyle altı delik, gayet sağlıklı. Plastik saksılardaki sulama işlemi bittikten sonra, süzüldükten sonra ben direkt buraya alıyorum. Bunları böyle alalım ve kenara çekelim. Ve gelelim ışık konusuyla başlayalım. Orkideler doğrudan güneş ışığını sevmezler. Dolaylı ışık severler. Yani perdeyle filtrelenmiş gün ışığı orkideler için gerçekten harika ortamdır. Direkt güneş ışığını aldığı takdirde yapraklarında sararmalar, hafif hafif yanmalar, çiçeklerin uçlarında böyle kahverengi renkler oluşmaya başlayacaktır. Orkidelerin sulamasıyla ilgili sürekli sorular geliyor. Kaç günde sulamalıyım, ne yapmalıyım diye. Orkidelerin sulamasıyla ilgili ben asla pek gün vermek istemiyorum. Çünkü her evin ortamı birbirinden, hem ısısı ve nemi birbirinden farklıdır.
Kimisinde 3 günde belki isteyecektir, kimisinde 5 günde isteyecektir. O yüzden buranın püf noktası orkidelerin köklerine bakmaktır. Nasıl yapacağız mesela? Ben bu orkideyi sabah suladım. Gördüğünüz gibi şöyle yakından gösterelim mi? Kökleri yeşil. Diğerine bakıyoruz. Burada da yaklaşık bir haftadır sulanmayan kökler grimsi beyaz olmuş vaziyette. Eğer orkidelerinizin kökleri grimsi beyazsa muhakkak su vermemiz gerekiyor. Eğer yeşilse orkidelerimize su vermemize gerek yok. Burası da gerçekten önemli bir püf noktası. En azından bunu takip ederek kök çürümesini de önlemiş oluruz. Gelelim toprak meselesine. Orkideler hava bitkisi olduğundan bu saksının içerisindeki hava yeterli böyle hava akışını sağlamak içerisinde kendilerine özel toprak türleri vardır. Nedir bu? Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Böyle gördüğünüz gibi fıstık çamı kabuğu ya da sahil çamı kabuğu orkideler için ideal topraktır. Su tutma özelliğine sahiptir. Eğer bunlar piyasada bazen görüyoruz daha böyle 5 santimlik 8 santimlik kabuklar oluyor. Onlar yeteri kadar su tutmadığı için orkideler için pek sağlıklı değiller. Peki bu kabukların ölçüleri ne kadar olmalı? İdeal olanlar yarım santimle 1,5 santim arasında olmalıdır. Direkt böyle biz bu kabukların içerisinde de bakabiliriz. Ya da biraz daha onlara besin takviyesi yapalım derseniz %50 kadar bu çam ya da çam fıstığının fıstık çamı kabuğundan ya da fıstık çamı kabuğu evet %50, %30 derecede perlit ve %20 de torf koyarak toprağını biraz daha zenginleştirerek onun besin değerini arttırabiliriz. Şimdi ben şöyle almak istiyorum kenara ve diyorum ki orkideler ılık ortamları severler. Yani tropik bitkiler ya, dolayısıyla ılık ortamları seviyorlar. Onların bu ortamlarında, neminde, ısısında, ışığında stabil olmalı. Eğer herhangi birinde böyle alçalma ya da yükselme gibi böyle ani ısı değişikliklerinde orkidelerin tomurcukları ve çiçekleri kendiliğinden dökülmeye başlıyor. O onda biraz böyle hafif şok etkisi yapıyor. Mesela şeyden hiç hoşlanmazlar. Ani hava, rüzgar hareketlerinden hiç hoşlanmazlar. Ne zaman saksısını değiştireceğiz? Orkidelerin içlerinde gördüğünüz gibi şu küçükten göstereyim. Bu biraz daha büyük. İçlerinde böyle kökleri var biliyorsunuz.
Bu kökler zaman içerisinde o kadar çok böyle saksının içini sarıyor ki köklerin artık saksının içinde sıcak yeri kalmıyor ve dolayısıyla hava akımını da engellediği için orkideleri 2 yılda bir saksısının değiştirmesini tavsiye ediyoruz. Peki şimdi gelelim biraz budaması ile ilgili böyle küçük bilgiler vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi orkidelerin çiçek dalları var. Çiçekler döküldüğünde bu dallar kurumaya başlıyor. 15 gün biz bu dalları kesmeyelim. 15 gün sonra bu dal tamamen kuruduğunda nereden keseceğiz? Daha yakından gösterelim lütfen. Buradan tam dibinden değil, 2 ya da 2,5 santim üzerinden ve eğik biçimde. Eğik derken yani bir açıyla, şöyle bir açıyla keseceğiz. Tamam, peki diyelim ki dallar kurumadı. Bu dal tamamen taze. Hafif hafif şu üstlerinden belki kurumaya başlamış olabilir ve çiçekleri artık tamamen dökülmüş. O zaman ne yapacağız? O zaman da alttan sayarak üçüncü gözden, göz dediğim yerler şuralar biliyorsunuz. Şu noktalar. Bakın bu gözlerden zaten yaprak çıkar, çiçek çıkar. Üçüncü gözden, şuradan daha belli gözüküyor. Şunu şöyle alalım. Şuradan daha belli. Bakın. Birinci göz, ikinci göz, üçüncü göz. Ve üçüncü gözden 2 ya da 2,5 santim yukarı yine eğik biçimde kesmemiz gerekiyor. Ve kestikten sonra ne yapmamız lazım? Muhakkak o bölgeye tarçın, hafif böyle toz tarçın sürerseniz tarçın dışarıdan gelen mikropların o bölgeye girmesini engeller. Aynı zamanda diğer kurumanın diğer aşağılara doğru inmesini de engelleyecektir. Şeyi söylemedim ben size, tekrardan hatırlatayım. Saksı değişimi yaparken çiçeklerinin tamamen dökülmüş olmasına emin olun. Eğer çiçekliyken saksı değiştiriyorsanız bu tamamen bitkinizin bozulmasına sebep olacaktır. Orkideler gerçekten böyle narin, hassas bitkiler olduğu için zaman zaman sizlerden gelen başka bir soru da şöyle bir sorular geliyor. Tamamen çiçekleri döküldü. Ne kadar zaman sonra çiçek açacak? Orkidelerin dinlenme süresi, çiçekler döküldükten sonra dinlenme süresi 3 ya da 6 aya kadar devam etmektedir. Ama bu sürede çiçek açmasını istiyorsunuz. O zaman ne yapmanız lazım? Orkidelerimizi o zaman daha serin, daha karanlık bir odaya koyup Bu güzel bitkinin strese girmesini sağlayacağız. Strese giren bitki öleceğim korkusuyla tomurcuklanmaya ve tekrardan çiçek açmaya başlayacaktır. Orkidelerinizin böyle güzel çiçekler açabilmesi için de tabii ki gübreleme ile ilgili sorular soruyorsunuz. Ne zaman gübre, sıvı gübre vermeliyim diye. Orkidelerinizin çiçekleri tamamen döküldükten sonra böyle yeşil yapraklı kaldığında ayda bir, aslında 15 günde bir başlayabiliriz. 15 günde bir sıvı gübre vermeniz lazım. Bu sıvı gübrede potasyum ve fosfor açısından zengin gübreler olmalı. Üzerine çiçekleri varken de gübre verebilirsiniz ama bu bu kadar sıklıkta olmamalıdır. 2 ayda bir bir miktar sıvı gübre vermeniz, yine aynı şekilde fosfor potasyumlu gübre vermeniz yeterli olacaktır. Şimdi ben daha önce de bahsettiğim gibi orkideler tropik bir bitki olduğundan ortamlar, herkesin ev ortamı birbirinden daha farklıdır ve iklim koşullarımız tabii ki daha farklı. Ortamda biraz nemi sağlamamız gerekiyor. Eğer bunun için de yanına bazen böyle su içerisinde, kabın içerisinde su bırakabilirsiniz ya da yapraklarını hani şu şekilde de böyle fısfıslayabilirsiniz. Ama buradaki şöyle bir püf noktası var. Burada bunu yakından göstermek istiyorum özellikle şu bölgede tam orta noktasında su birikiyor. Bu suyu buradan peçeteyle almanız gerekir ki buradan tekrardan çünkü kök çürümesine sebep olacaktır. Biz onu sonra tekrardan sileceğiz. Orkideler sabır ve sevgiyle büyüyen narin güzelliklerdir gerçekten. İnanın orkidelerin açtığı her bir tomurcuk sizin onunla gösterdiğiniz özenin bir hediyesidir. Nasıl güzel böyle çiçekler açıp mekanlarımıza renklendirip güzelleştiriyorsa, inanın ruhumuzu da o derece renklendirip umut vaat ediyor. Bu da orkidelerin mucizesi olması gerek. Size böyle bu videonun sonunda yeni haberlerden de bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Bitki Tutkunları adında güzel bir WhatsApp grubu açtım ve bütün bitki severleri, bitki tutkunlarını bu gruba bekliyorum. Instagram üzerinde genelde böyle oraya da bir link koyup gruba katıl linkini tıklarsanız Bitki Tutkunları grubunda birlikte güzel paylaşımlar yapıyor olacağız. Evet, yeşili ve doğayı seven herkese ne diyoruz o zaman? Balkon keyfini bekliyoruz. Görüşmek üzere, sevgide kalın.
Lalelerimiz.